Söyle söyle.
Böyle bir kaçma var mı abi? Bana bunu izah et ya.
Ya otuz iki bin aldım, beğenmiyorsun otuz iki bini.
Abi gözünü seveyim, sonunu atsa vereceği paraya bak.
Evet.
iki yüz bin lira para ödeyecek, otuz iki bin lira.
Sonuna atsa diyecek baştaki çanın ne işi var diyeceksin.
Ya ben, on, ben razıyım. Bana yedileri beşlisin, tek line'dan beşlisin abi. Gözünün yağına iki yumurta kırayım sucuklu.
Ya kır da yani beş tane yedi versen olur, bu kadar yine vermez ki.
O zaman basıyorum.
O zaman devam edelim. Mecbur oynayacağız artık yani.
O zaman şöyle yapalım abi.
Nasıl gidiyor Selçuk, her şey yolunda mı?
İyi iyi abi, şükürler olsun. Kaybediyorduk. Biraz şans döndü, bakalım ne olacak yani.
Zararda mısın? Ne zararı ya?
Yo, daha yeni geldim abi. Hayır hayır ya, bu haftaya bakarsan zararım abi.
Ya bu haftaya.
Evet.
Ulan ne haftası? Resmen içimizden geçtin.
Ya abi yok böyle deme, gözünü seveyim.
Kaç para aldın Selçuk?
yüz yirmi bin lira para aldım. Ne ya bundan?
Tamam yüz yirmi, sonra buradan ne aldın?
Tam yüz, iki yüz bin lira içerideydim, yüz yirmi aldım. Ne oldu yani?
Ya Selçuk Allah aşkına.
Dermiş. <laughs>
<laughs> Yazma şimdi. Güzel güzel yeter.
Viva, Viva forever ya. Gerisi yalan.
Yani, yani Allah'tan şey yani.
Tabii tabii kabul etti yani.
İyi.
Yok yok Allah'a şükür ya. Ben burada para kaybettim, üzülmüyorum abi.
Ama bir seriye, hayır bir seriye bağladın her gün her gün.
Evet evet, Allah bozmasın ya.
Şimdi iyi oldu. Dönüş oldu yani.
Evet evet. Ben burayı seviyorum abi. Burası keyifli yer ya.
kırk Burning altı oynuyoruz. Bayağıdır oynamıyorduk.
Evet evet. Denedik bugün.
Buradan Antalya'daki fark etmez Ali abime de selam göndereyim bak.
İşe yaradı. Aa, ben de söyleyeyim abi.
Evet. O da bunun hastası.
Dur abi şöyle yapalım.
Ne yapıyorsun Selçuk?
İyiyim abi, ne yapayım işte.
iki yüz yaptın.
Evet evet.
Oğlum bak biter o.
Bitmez bitmez. Sen rahat ol abi, gözünü seveyim.
Oğlum vallahi biter. Ben neler gördüm ya.
Ha, ben de neler gördüm abi.
Kafanda bir rakam belirle, kalk bari ondan sonra.
iki yüz bin işte abi.
iki yüz bin mi?
Evet.
Neyse ben düz bir şey, düz bir rakama kadar çekeyim de ondan sonra sen yolla ben yoluma.
<laughs> Aynen aynen. Şimdi izle, kaçırma bak birazdan. Eli kulağında abi. O değilse bu.
Tamam mı? Tamam hadi bakalım. Eli kulağında bakalım.
Bu değilse bu. Da değilse şu.
Selçuk parayı al cebine koy.
Abi gözünü seveyim, bu minimum elli K olacak, sen rahat ol.
Ha, elli olacak.
Minimum diyorum ya.
Ya bu oyunun kitabını yazdın sen.
Yok abi, yazsam alırım.
He?
Yazsam sadece yazılımından alırım o parayı. Yani rahat ol.
Bak Allah ya.
Allah gidenlere bak, gidenlere.
O zaman olurdu işte.
Evet o zaman.
Neyse bu da fena sayılmaz.
Tabii tabii. Mazot olsun. Mermi olsun.
elli, elli diyorsun yani.
Minimum abi. Az şekerli Mehmet Efendi. Bir tane de C katman verir misin kardeşim? Lütfen. Eyvallah.
İki az şekerli olsun.
İki az şekerli olsun. Böyle iş mi olur ya?
İşte.
Bak geliyor şimdi tak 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 tak. Hep bir eksik ortadan kaybediyoruz abi. O zaman şöyle yapalım. Bak nasıl durduruyorum.
Yok daha neler ya.
Ya.
kırk bin. Ben devam edeyim mi?
Evet evet abi dur bekle.
Edeyim hadi. Daha alacağız yani.
Tabii tabii.
İyi hadi bakalım.
Daha karpuzlarımız var dur.
Karpuz keseceğiz.
Tabii karpuz keseceğiz şimdi. Üç eksikli.
Üç eksikli.
Evet evet.
Selçuk sırtın açıkta kalmasın.
Yok abi kalmaz. Ha teşekkür ederim. Ya ben soğuk kahve söylemiştim unuttum. <laughs> Heyecanına kapıldık abi. Şerefe bu arada.
Türk kahvesi söyledim bize. Neyse.
Ya bundan o gelene kadar içeriz ya.
Tamam bunu da ben içeyim. Geldi geldi bunlar. Hadi. Gel o zaman gel. Hangi arkadaşı?
Ona sen bir tane daha yap.
Vallahi ona bir tane daha yap. Böyle yapacak bir şey yok.
Sen bir tane daha yap.
Ha Türk kahveleri geliyor. O da onu içsin yani.
Evet evet.
Ne yapalım bana arkadaşından.
Evet. Kısmet sanaymış bu Bülent abi. Geliyor abi bak. Hazır ol.
Selçuk al şu parayı cebine koy.
Hazır ol. Hazır ol. Karpuz dedik. Bizde yalan yok. Dürüst esnaf.
Selçuk bak kırk bin lira iyi para.
kırk bin lira dediğin senin abi iki bin dolar etmiyor ya.
Ediyor ediyor.
Etmiyor etmiyor.
Tam iki bin dolar yapar. Seni okutan hocaya tüküreyim ben.
bin sekiz yüz yetmişten otuz altı bin yapar abi.
Ee, bu kırk bin liraydı.
Şu anda yapmıyor işte.
Şu anda yapmıyor. <laughs>
<laughs> Ya abi kumar, <laughs> kum, kumarbaz adam oynamak için her zaman bahane bulur biliyorsun.
Yani kıvırmakta da iyi. <laughs> Aynen öyle doğru.
Öksürecek diyorum sen inanmıyorsun ya.
Tamam.
Hayatının ekranını yakalayacaksın şimdi. Bak gör.
Tamam lan bek bekliyorum ben. Hayatımın ekranını bekliyorum.
Bu değil tabii. Bu da değil. Bu da değil.
Ya bak karpuz geliyor daha. Vallahi başa karpuz atsaydı.
Yok yok gelecek geliyor karpuz geliyor abi. Ben bizim biz dürüst esnafız abi. Karpuz dediyse karpuz.
Bugün yeterince kafein aldım ya.
Vallahi.
Vallahi Red Bull içtim. Soğuk kahve. üç tane bak ya.
Abi Red Bull içtiysen yetiyor zaten. Bütün güne yetiyor ya.
Ha, iki üç tane de şey şu kahveden
Aa. Gece sabaha kadar nöbet tutacağım belli oldu.
artık Allah ne verdiyse.
otuzda
Ha, aferin. Ama bir, bir yerde dur.
kalkabilirim.
Aynen öyle.
Ama otuzu göstermeyecek. Bak şimdi çat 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 koyacak şimdi.
Göstermesin ya. İşte göstermesin. Ben de öyle diyorum ama kalk yani.
Kalkacağım. Makine değiştireceğim. Ah be.
Of ya.
Ah be.
Tam geliyor gelmekte olan diyorduk.
Evet evet geliyor ya.
Yolda mı?
Evet. Damlamak üzere. Bugünlük bu kadar heyecan yeter.
Tamam. Bence de yeter. Evet.
Çık.
Herkese iyi seyirler diliyorum.